Bugün Kırklareli Lüleburgaz ilçesi Ahmetbey beldesinde Trakya'daki modern damızlık Karacabey Merinosu Paktar çiftliğine misafir olduk. Normal şu gördüğümüz mesafedeki yemlik yolunu kullanmış olsaydınız yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk.
Yani yüz yirmi tane hayvan bakıyordu bir tarafta, bir tarafta.
Burası şu anda bu halihazırda kurulu sistemde bin kapasiteye kadar ulaşılabilecek düzeyde.
Tabii bin, bin, bin iki yüze yakın ufak tefek revizasyonlarla beraber çıkabiliyoruz.
Aynen öyle. Sanırım Erol Arslan hocamızla çalışıyorsunuz.
Evet, Erol Hoca ile çalışıyoruz.
Biz Dere Derman Koyun Koç Pro Premix ile koç katımı yaptık.
Evet.
Mesela geçen yıl e, özellikle bu grupta yüzde seksen beş düzeyinde dediniz e, gebelik vardı toplu grubunda.
Evet, evet.
Bu sene
Hı hı. yüzde doksan beşlere yakın yine bu grupta şey verdi.
koçlanma performansının neticeleri de bu yanımızda şu anda kuzular.
Tabii bu kuzular. Hı hı. Çok şükür bir kuzu kaybı yaşamıyoruz.
Yani kötü hayvan yoktur. Eksik besleme vardır.
Aynen.
Eksik beslemeyi tamamladığımız zaman da hayvan genetik kapasitesi neyse onu bize verir.
Onu veriyor. Hı hı.
Herkese merhabalar. Bugün Kırklareli Lüleburgaz ilçesi Ahmetbey beldesinde Trakya'daki modern damızlık Karacabey Merinosu Paktar çiftliğine misafir olduk. Yanımda Veysel Özmeral var. Ee, biz burada iki dönem oldu. Dere Derman Koyun Koç Pro Premix'i ile damızlık koyunlarda koç katım çalışması yaptık. Aynı zamanda akıllı kuzu yemi ile de damızlık kuzu yetiştiriciliğinde bir çalışma yürüteceğiz. Bu konudaki detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı lütfen be- beğenmeyi unutmayın diyorum. Ben Veysel abiye dönüyorum. Veysel abi merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sağ olun, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ee, en son biz Karacabey'de İnegöl'deki e, Küçükbaş Hayvan Festivali'nde bir aradaydık.
Evet, Küçükbaş'a tanışmıştık. Aynen görüşmüştük.
Bizim bir standımız vardı, sizin bir standınız vardı.
Aynen. Arkalıklı, arkalı önlüydü hatta.
Arkalıkta arada bir çay içmeye gidip gel falan yapıyorduk, sohbet ediyorduk.
Aynen. Aynen öyle.
Orada bir diyalogumuz, dostluğumuz başladı. Sonra işte çalışmaya başladık. Bugün de kısmet oldu, sizi ziyarete geldik.
Aynen.
Ee, hoş bulduk, sağ olun abi, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrardan.
Abi biraz kendinizden bahseder misiniz?
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz? Bu işletmede neler yaptınız? Onlara ilişkin bilgi alabilir miyiz?
Şöyle yaklaşık biz işte e, dört yıla yakındır buradayız. İlk başta bir gebe düve yetiştirme merkezi tarzında ağrı gebe düve yetiştirdik, sattık.
Tamam.
Daha sonra e, bu bölgedeki Karacabey Merinosu damızlık işletmesinin bir açık olduğunu fark ettik. Yani bu bölgede ağrı işletme açısından ma- malum Asya'dan bu, bu tarafa hayvan geçmesi çok zor.
Evet. Hı hı. Tamam. Evet.
Geçimler şeyler çok, prosedürler çok uzun.
Doğru. İzne tabi. Evet.
Aynen.
Hı hı.
Öyle olduğu için bu bölgede bu tarzda bir yatırımın mantıklı olacağını düşündük.
Evet.
Daha sonra e, hepsi orijinal pedigri Karacabey Merinosu olacak şekilde bir e, kuzu sürüyle başladık. Birkaç parti şeklinde kuzu sürü aldık.
Dişi erkek şeklinde.
Aynen dişi, yani damızlık koçluk olan erkek, onun dışında dişi kuzu şeklinde başladık.
Damızlık olarak. Tamam.
Bu şekilde işletmeyi büyütmeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Normalde Trakya'nın kıvırcık kuzusu meşhurdur ama ciddi bir nüfus var bu bölgede.
Evet. Evet.
Yetmiyor diyebiliriz. Daha fazla et tutma kabiliyeti olan, yine kendi malımız olan merinosları siz Trakya bölgesine izinli bir şekilde, pedigrili bir şekilde geçirip burada da damızlık olarak başladınız çoğaltmaya ve işte festivallere uzanıncaya kadar ki süreç ilerlemiş oldu.
Aynen öyle. Yani, hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Aynen.
dört yıl gibi kısa süre içerisinde elit bir sürü yapmış oldunuz burada.
Aynen öyle.
Ee,
Ee, şöyle, şu andaki bu giderlerle et performansı çok önemli hale geldi.
evet.
Yaklaşık şimdi bizim hayvanlar üç buçuk dört ayda kesim kilosuna gelirken başka hayvanların altı ay, yedi ayda o, o kiloları da hala almadığını görüyoruz biz bu civarlarda.
Evet. O da ciddi bir süre kaybı, emek sarfiyat kaybı.
Doğal olarak evet, çünkü aynı emeğin daha fazlasını harcayıp uzun sürede daha paraya çeviremedikleri için üreticilerin böyle bir e, şeye ilgisi olacağını tahmin ettik ve o şekilde de oldu açıkçası.
Evet. Haklısınız. Ee, burada hem endüstri mühendisisiniz, ee, bu konuda hem mühendislik olarak hem işte M B A yapıyorsunuz, işletme e, master ile alakalı, hem de burada e, tecrübelerinizi, bilginizi e, buraya aktarıyorsunuz e, işletmeye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hı hı, işletme üzerine. Hı hı. Aynen öyle. Araştırıyoruz, sizlerden bilgi alıyoruz, başka şeylerden bilgi alıyoruz.
Eyvallah.
O şekilde işletmeyi doğru bir rotada devam ettirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. İçeri geçelim abi.
Aynen.
Güneşin altındayız.
Aynen öyle.
Hem oradaki yemlik yolu kısmını da paylaşalım.
Çok.
Hayvanları gösterelim. Şöyle. Evet. Şimdi abi e, burada bir büyükbaş hayvan olarak, damızlık düve işletmesi olarak bir dizayn yapılmıştı.
Evet. Hı hı.
Aslında bir açıdan bir avantaj yüksek çatılı olması.
Evet, evet.
Daha sonra siz çatıya bir yalıtım malzemesi çektiniz.
Yani hayvan refah sıcak stresinden e, etkilenmesinler diye öyle bir sistem yaptık çatıya.
Evet.
E, ondan da bayağı performans aldık açıkçası.
Şu an içerisi daha güzel, serin, en azından yüksek olması, işte yukarıda açıklıkların olması bir avantaj.
Yani serin, evet. E, aynen. Hı hı.
Hava kalitesini arttırıyor açıkçası.
Aynen öyle.
Hayvanlar daha bir, e, hatta şu kenar tarafları da e, loş bir perdeyle kapatılmış.
Yani o tarafta da kuzularımız var diye açmıyoruz. Hani iki taraftan ne olur ne olmaz tedbir alalım.
Evet.
Hayvanlarımız arkasından bir tarafı en azından. Çünkü öyle ekstra bir sıcaklık stresi yok.
Evet.
Ee, o tarafı hani ceyrandan koruyoruz açıkçası.
Aynen öyle.
Hı hı.
Buradaki mesela kitlemeler, büyükbaş kitlemesi. Bunları duvar olarak kullanıyoruz.
Aynen öyle. Tabii tabii sadece duvar olarak kullanıyoruz. Hani hayvanlar geçmesin diye o şekilde kullanıyoruz.
Evet. Şimdi mesela hemen yan tarafımızda bir yem karma makinesi var. Elektrikli vaziyette çalışıyor.
Evet.
Bu sabit.
Bunu biz, bu normalde şaftlı sistemde. Bunu biz kendimiz elektrikliye çevirdik.
Tamam.
Bu sisteme adapte ettik.
Çok güzel.
E, bant sistemimizi adapte ettik.
Bant sistemini de gösterelim sizlere.
İsterseniz gelin gösterelim size.
Burada e, yatay bir şekilde iki tane e, elezonik bıçaklı sistem var.
Helezon.
Burada kıyıldıktan sonra, kolay gelsin abi. Durabilirsin, hiç problem yok. Burada karıştırılmış olan kaba ve konsantre yemler bant sistemine geçiyor ve arkamızda görmüş olduğunuz e, gebe koyunlara şu anda yem karması dağıtıldı.
Aynen.
E, sessiz sakin bir şekilde hepsi çok güzel yemini yemiş oluyorlar.
Aynen. İki tarafta da beslemesi devam ediyor.
Şimdi abi burada e, az önce pratik bir şey bahsettiniz.
Hı hı.
Normalde burası şu anda bu halihazırda kurulu sistemde bin kapasiteye kadar ulaşılabilecek düzeyde.
Tabii bin, bin, bin iki yüze yakın ufak tefek revizyonlarla beraber çıkabiliyoruz.
Aynen öyle. Eğer ki siz mesela normal şu gördüğümüz mesafedeki yemlik yolunu kullanmış olsaydınız yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk.
Yani yüz yirmi tane hayvan bakılıyordu bir tarafta, bir tarafta yani.
Halbuki siz ortaya yemlik yolunu alıyorsunuz.
Sonuçta. Evet. Hı hı.
Gruplandırma yaptınız padoklarda. E, çünkü enlemesine kısmı da kullanıldığı için e, padoklardan tam istifade etmiş oluyorsunuz.
Evet. Hı hı. Tabii tabii.
Bunları mesela örneğin şu anki hayvanlarımız e, bir ay içerisinde doğum yapacak olan ağır gebe hayvanlar.
Tabii tabii. Hı hı. Aynen öyle.
Şu an bunlar besleniyor. Bunlar yine padoğuna geri dönecekler.
Örneğin
Yani onlar beslenirken diğer taraftan bir sonraki grubun yemi hazırlanıyor. Bir sonraki grubun yemi dökülüyor vesaire.
evet.
O şekilde devam ediyor.
Bu, bu mesela pratik bir,
Sadece kapı açıyor, kapıyı kapatıyoruz, hayvanlar giriyor, diğer grup çıkıyor.
aynen öyle. Bu mesela birim alandan yararlanmak için pratik bir e, şey diyebiliriz.
Yani tabii.
Gösterge diyebiliriz.
Yani sonuçta yemlik boyu kadar senin kapasiten. Ee, ne arkasında kadar geniş olduğu çok önemli değil.
Değil.
Bu şekilde olunca yaklaşık bir bantta yüz, yüz seksene yakın hayvan beslenebiliyor çok rahatlıkla.
Evet.
Hatta daha fazla boşluğumuz da var.
Çok güzel. Bunun en sonuna bir sensör koyulmuş mesela.
Tabii orada yemleme bandı duruyor.
Oraya yem geldiğinde tık duruyor.
Hı hı.
Ondan sonra hayvanlar salınıyor ve beslenmesi olmuş oluyor bu kısmı.
Aynen. Ayrıca her hayvan kendi ihtiyacı kadar beslenmiş oluyor. Yani e, gebe grubunun ihtiyacı başka, ona göre besliyoruz.
Evet.
Flashing'deki başka, kuru dönemdeki başka. Her hayvan istikak kadar yemiş oluyor bu durumda.
Kesinlikle. Çünkü bazen şöyle oluyor. Ayırma imkanı olmayınca iki üç defa da karma yapmakta e, külfet olduğu için e, işte gebeye de, laktasyondakine de, işte kurudaki hayvana da tek rasyon veriliyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Aynen.
Bu sefer birinden birisi eksik ya da fazla beslenmiş oluyor.
Ya bizde verimlilik çok önemli bizim işimizde.
Evet.
Öyle olunca e, bu sistem bizim bayağı işimizi kolaylaştırdı açıkçası.
Aynen öyle abi. Şu anda abi dört yüze yakın bir anaç e, hayvanımız var.
Doğru. Hı hı.
E, bunların şu an üretimleri devam ediyor. Siz kendi sayınızı daha fazla çoğaltmaya çalışıyorsunuz.
dört küsür tane aynen. Evet.
Ama isteyen olduğu zaman da damızlık hayvanda dışarı,
Yani bizim ana amacımız şu anda sürüyü büyütmek ama tabii koçluk alıyor, arkadaş iki üç tane de istiyor, merak ediyor.
evet,
O şekilde şey yapıyoruz ama e, şu anda hala işletmemizi büyütmeye devam ediyoruz açıkçası.
kırmıyorsunuz, veriyorsunuz. Evet, şu an işletme kendisine çalışıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi abi burada gruplarda gebeler var, arkamızdaki flashingler var, o köşedeki toklu grubu var.
Evet.
E, bir de burada damızlık olarak ayırdığımız kuzular grubu var.
Hı hı. Aynen şu anda kuzular da damızlık ve şey ayrımına girecekler birazdan. Hı hı.
Girecekler bu ay içerisinde. Bir de arkamızda da koçlarımız var bizim.
Aynen. Aynen öyle.
Onlar da e, şu anda bize yakın vaziyette duruyorlar.
Hı hı. Onlar da koçlanmayı bekler.
Aynen abi. Şimdi e, burada birinci bir e, grubu biz D R Derma Koyun Koç Pro Premix ile koç katımı yaptık.
Evet.
E, onlara ilişkin verileri iste, e, izleyenlerle paylaşalım.
Hı hı. Tamam.
E, yedi Kasım iki bin yirmi ikide koç katımına başladık abi.
Aynen.
Ondan sonra on Aralık iki bin yirmi ikide de koçları içerisinden aldık.
Hı hı.
on olur, on iki Aralık olur. Bir iki üç gün sapma olabilir.
Hı hı.
Ee, buradaki abi gebelik oranınız ne oldu? Ultrason yapıyorsunuz. Ee, sanırım Erol Aslan hocamızla çalışıyorsunuz.
Evet, Erol Hoca ile çalışıyoruz. Sağ olsun e, her dönemde gelip bizim e, gebelerimizi ayırıyor.
Hı hı.
Boşlarımıza devam ediyoruz.
Tamam.
Hayvanların bir genel kondisyon durumlarına bakıyor.
Hı hı.
E, şu şekilde yüzde doksan üçe yakın bir e, to, e, koçlanma performansı aldık hayvanlardan.
Evet.
E, onun dışında
O koçlanma performansının neticeleri de bu yanımızdaki şu anda kuzular.
tabii bu kuzular. Hı hı. Birazdan işlerine geçer görürüz.
Aynen. Mesela biz bunları e, ne zaman doğum yaptılar? Nisan, Mayıs iki bin yirmi üçte doğum yapmış olan kuzular bunlar.
Tabii işte aynen bir ay, bir aylık bir doğum süreci oldu.
Şimdi yüz tane e, diyelim ki yüz demedik, e, yetmiş iki tane anaç koyundan altmış yedi tane koyun doğum yapmış oldu.
Tabii. Hı hı. Aynen öyle.
E, kuzu kaybı da ciddi anlamda olmadı herhalde.
Yani bizde yani kuzu kaybı çok şükür sadece hani E, doğumda bir engeli olması lazım hayvanın ya da erken doğum vesaire gibi bir şey olması lazım.
Evet.
Onun dışında çok şükür bir kuzu kaybı yaşamıyoruz.
Yani koruyucu hekimlik olarak aşılarını mutat bir şekilde yapıyorsunuz.
Yani evet. Hı hı.
Bunlar çok önemli.
Aynen öyle.
Dolayısıyla yanımızdaki kuzular bizim birinci yaptığımız koç katım sezonunun sonuçları diyebiliyoruz.
Aynen.
Ee, mesela önceki sene tokullarda gebe kalma oranı e, neydi ve ikizlik oranları neydi abi? Bu sene ne oldu?
Ya doğru freşlikli merinos olduğu için e, şey alıyor. E, yüzde seksen beşe yakın bir e, sistem ortalamada gidiyorduk biz.
Gebe kalıyor.
Gebe kalıyordu.
Tamam.
Ama e, bunda hem o oranı arttırdık hem ikizlik oranında da etkileme oldu. Toklu olmasına rağmen grubun birçoğu. İşte e, bundan önce yüzde onlardayken ikizlik oranı şimdi yüzde yirmi beşlere yakın toklu grubunda çıktı. İşte bir kısım koyun da vardı. İkinci gebelikler vardı. Onlarda da yüzde yaklaşık elli beş altmışlara yakın bir oran aldık. E, Genetik kapasitesini gösteriyor demek ki.
O da genetik kapasitenin gösteriyor anlamında.
Bu, e, bu sizin ürününüz demek ki her hayvanın genetik kapasitesi neyse o oranda demek ki bir verim verecek gibi duruyor.
Zaten abi biz de onu vurguluyoruz her seferinde.
Hı hı.
Hani kötü hayvan yoktur, eksik besleme vardır.
Aynen.
Eksik beslemeyi tamamladığımız zaman da hayvan genetik kapasitesi neyse onu bize verir.
Onu veriyor. Hı hı.
Diyelim ki bu Karacabey Merinosu elli beş altmış ise onu verecektir.
Hı hı.
İşte sakızsa işte yüzde yüz ise neredeyse ikizlik onu verecektir.
Hı hı.
Tayrova ise işte neyse onu verecektir.
Aynen.
E, amacımız burada hayvanın flashing döneminde olsun. E, o özel sezonunda bir şey yapmak, destek olmamız gerekiyor hayvana.
Yani o dönemde biz normal rutin e, vitamin katkısı giriyoruz ama onun dışında koçlama öncesi girdiğimiz vitamin katkısından vazgeçtik sizin bu ürününüzü kullandıktan sonra. Hani hayvanın bir stresi almadık. Bir daha aşı, e, iğne vesaire bir şey uygulamadık hayvanlara.
Siz normal iğneyle yapıyordunuz.
Hı hı.
Bunu ağız yoluna e, geçirmiş olduk.
Tabii. Öyle bir avantajı oldu. Onun dışında e, doğumlar top, bir, bir ay içinde bile olsa bile toplaşması bizim için önemli. Orada bir faydası oldu bize. Hani e, çünkü aşı protokolü malum sürüler halinde ilerliyor. Bir hayvanı bir hayvanı kullanamıyorsun.
Evet. Doğru.
E, öyle bir toplulaşmada bizim öyle bir avantajımız oldu. Hani toplu grubu takip edebiliyoruz. Aşı protokolünü doğru bir şekilde ilerletebiliyoruz. O da e, hani kuzu, kuzuların kaybında kaybolmamasında ciddi bir avantaj.
Haklısınız. Evet. Özellikle bu kuzuların doğumunda hem ikizlik oranları bir önceki seneye göre artmış oldu hem de toplu doğum bir araya gelmiş oldu.
Evet. Ya bizim için en önemli olan şeylerden biri o.
Yani
Çünkü bir ay bile olsa o bir ayın başındaki grubun sallıyorum e, başındaki sonunda eşit bir şekilde dağılması bile bizi etkiliyor. Çünkü e, aşıları toplu toplu devam edemiyoruz. Şimdi ortasına yakın bir koçlamanın ortasına yakın bir yoğunluk oluyor.
evet.
E, sizin koçlamanın şeyin dökümüne baktığımızda, bizim Excel tablomuzda doğum sıklığına baktığımızda ortasında bir yoğunluk oluyor ve o yoğunluktaki durum bizim asıl ana Şeyimiz, ortalamamız o şekilde ilerletebiliyoruz aşı protokollerini.
Aynen öyle. Biz de şöyle tabir ediyoruz. Ters çan eğrisi şeklinde.
Hı hı.
Özellikle e, gebeli e, koyunlarla koçları bir araya katmadan on gün öncesinde e, biz koyunlarla koçları beslemeye başlıyoruz.
Hı hı.
onuncu gün koyunlarla koçları buluşturuyoruz. yirmi gün daha e, o dere derman koyun koç propremixini veriyoruz.
Hı hı.
Arpa, mısır gibi kırıklarla, e, tahıllarla beraber.
Evet.
yirminci gün bizim bu dere derman koyun koç bitiyor. Bir yirmi gün daha tahıl ve kaba yem ağırlıklı flushing dönemi devam ediyor. Özellikle e, buluşmadan sonraki ilk yirmi günde daha sakin, ikinci yirmi günün ilk haftası, sizinle de zaten öyle konuşmuştuk.
Evet, ortalamasına doğru. Hı hı. Aynen.
Yani yirmi ve yirmi beşinci günde buluşmadan sonra ikinci yumurta döneminden itibaren yoğun bir şekilde koçtan kaç, e, koç katımını görmüş oluyoruz biz.
Evet.
Koça gelme durumunu.
Doğru, aynı o şekilde.
Bunun karşılığı da kuzuların toplu doğumu anlamına gelmiş oluyor.
Hı hı.
Bu e, çalışmada bunları yakalamış olduk. Şimdi abi ikinci grubumuz var. yüz seksen tane anaç ve şişek var. Biz şişek diyorsunuz, siz toklu diyorsunuz.
Hı hı. Aynen aynen.
Koç katımı yapılacak. O
Onlar yapıldı. Onlar doğum bekliyorlar. Onlar bu grup işte şu an.
heh, onlar bu grup. Özür dilerim.
Hı hı.
Tamam. İkinci grup bunlar.
Evet.
Şu anda bunların e, koç katımları ne zaman yapmıştık? E, Mart'ta yaptık.
Bunlarınkilerini de yanlış size Mart'ta aynen. Hı hı.
Mart'ta yaptık. Ağustos iki bin yirmi üçte, yani önümüzdeki ay bunları bekliyoruz şu anda.
Ay doğumlar Allah izin verirse. Hı hı, nasip olacak.
E, çok güzel. Bir de siz burada e, hormon olarak kulak arkası ya da süngerleme kullanmıyorsunuz.
Yok, herhangi bir şey kullanmıyoruz. Zaten süngerleme çok ım, hiç denemedik bile.
Evet.
Çok e, bize uygun olmayacağını düşündük. Hani hayvanın, siz daha iyi bilirsiniz, veteriner hekimsiniz. Hani zarar, e, aynen.
Dışarıdan manipülasyondan ziyade
Hem de orada bir e, iltihaplanma mı deniyor?
iltihaplanma oluyor.
Vesaire gibi şeylerle, bir de kalabalık sürüde takip edemiyorsun o hayvanı.
Bazen yani yanlış, kesinlikle yani süngerleme esnasında her e, veteriner hekim ya da veteriner teknikeri ehil olmuyor ya da hızlı davranılıyor.
Öyle bir şey hiç yanaşmadık. Kulak arkası veya şeye. Süngerlemeye.
Orada bir travmatize bir durum oluyor.
Hı hı.
İşte on on bir gün orada sünger kaldığı zaman e, vajina yolu işte kısmını irite ediyor.
Hı hı.
İltihaplanma oluyor. üç ay sonra hayvanlar mesela gecikmiş oluyor, koç almıyor, tedavisi sürüyor falan derken tabiata uygun davranmak her zaman bizim menfaatimiz, hayvanın menfaatine.
Evet. Aynen.
Ya doğal süreci burada izlemiş oluyorsunuz abi.
Hı hı.
Mesela geçen yıl özellikle bu grupta yüzde seksen beş düzeyinde dediniz gebelik vardı toklu grubunda.
Evet evet.
Bu sene
Hı hı. yüzde doksan beşlere yakın yine bu grupta şey verdi.
şişek olan toklu grubunda özellikle.
Aynen aynen.
Bunu da Erol Aslan hocamızla ultrasonla bizzat şey yapmış oldunuz.
Beraber ultrasonu yaptık aynen.
E, takibini yapmış oldunuz.
Ya bunlar tabii sadece şişek değil. Bunlar da eskiden bir önceki dönem şişekti. Şimdi koyun olan grup bu. Aha, anaçlarımız bunlar.
Anaçlarımız da var. Tamam. Bunların da gayet iyi abi. Şu an kondisyonları güzel.
Aha.
Hepsi tüketimlerini falan gerçekleştiriyorlar.
Aynen. Araya hatta kuzu bile kaçmış bak <laughs> alttan.
Doğrudur, evet. Şu alt taraftan kaçabiliyorlar.
Aynen. Aynen aynen.
Bir de abi üçüncü grup var. Bahsettiğim bu köşedeki yüz yirmi tane şu an koyun ve şişek koçlaması yapacağız.
Hı hı.
Bunlar üç ay önce doğum yapmışlardı.
Evet.
Bunların anneleriydi.
yüz yirmiye yakın olacak o tarafta.
yüz yirmiye yakın, evet.
Hı hı, aynen.
Ondan sonra bunların da tekrardan bu kuzuların anneleri ve gençler koç katımına tekrardan girmiş olacak.
Hı hı.
Üçüncü grubumuzda koç katımını yapmış olacağız abi.
Aynen.
Ee, bahsettiğimiz süreç bu. Veysel abi, tarımsal üretim olarak e, arpa ekimi yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Burada e, kendi kiraladığınız arazilerde.
Aynen, kiralarımız var, araziler var.
E, çiftliğin içerisinde kaba yem olarak neleri stokluyorsunuz?
Kendi arazilerimiz var. Hı hı. Kaba yem olarak e, yeşile biçilmiş buğday, arpa. Onun dışında e, reygras, e, çayır otu, saman grubu.
Saman.
Hı hı.
Bunları kaba yem olarak stokluyoruz.
Evet.
Yıl içerisinde e, bir de mısır sılajı, pancar posası gibi sulu kaba yem kullanıyor musunuz?
Yok, kullanmıyoruz. E, hiçbir zaman, hiç kullanmadık şimdiye kadar.
Tamam.
E, onun dışında stok olarak arpa ve mısır stokluyoruz dediğim gibi. Hı hı.
Tahıl olarak da arpa, mısır e, onları stokluyorsunuz yıl içerisinde. Köy merasından kısmi olarak yararlanıyorsunuz.
Evet.
Genellikle intensif yetiştiricilik yapmayı tercih ediyorsunuz.
Yani sekiz ayda bir kuzu almaya çalışıyoruz. Yani alıyoruz. Öyle olunca e, daha aynen.
Daha kontrollü besleme yapmayı tercih ediyorsunuz.
Hı hı. Hayvanın çünkü yüksek verim alman için yüksek beslemen lazım. Öyle olacak, daha çok kapalı bir sistem gidiyoruz.
Evet. Aynen, ikizlik oranı yüksek olması şeklinde o daha iyi oluyor.
Aynen öyle.
Sizin genelde standart bir besleme sisteminiz var. Boş dönem veya gebeliğin ilk üç ayı, hafif gebelik döneminde e, onları bir bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Şöyle yani hayvan başı iki kilogram toplam e, yem e, veriyoruz hayvana.
Kaba konsantre yem karışımı,
Kaba toplam olarak. Bu e, doğum yaklaştıkça kesif yemi arttırıyoruz. Yaklaşık bir kilolara yaklaştırıyoruz. Ot grubunu bir kilo aşağıya çekiyoruz. E, kuru dönemdeyse eğer şeydeyse bir buçuk kiloya yakın ot, yarım kilo da şey veriyoruz. Tane yem veriyoruz.
tane e, yem olarak kesif yem, mısır arttı, arpa kırmalarını vermiş oluyoruz.
Evet.
Gebeliğin son iki ayında da bir kilo mısır arpa kesif yem, bir kilo da kuru ot saman şeklinde.
Aynen. Süt, süt yemi giriyoruz. Hı hı.
Evet. E, bu şekilde beslememiz var. Şimdi abi damızlığa ayıracağımız kuzuların olduğu padoklara geçelim.
Hı hı. Tamam.
E, o kısmı da izleyenlerle paylaşalım hep beraber.
Aynen. Buyurun.
Damızlık ayıracağımız kuzuların olduğu yere geldik.
Aynen öyle.
Şimdi.
Siz geçin hocam.
Tamam. Şimdi burada alçak bir zeminden ızgara sistemine geçtik.
Aynen öyle.
E, bunun alt tarafı normal toprak gibi.
Hı hı.
E, kendi gübreleri var.
Tabii altında ızgara sistemi bizim doğum grubuna yapıyoruz. Kuzulara bakıyoruz.
Çok güzel. Tamam.
Ee, hani doğum zamanındaki protokoller işte göbek bağının kontrol e, temizliği vesaire. Ondan sonra da gübreyle temasını engelliyoruz hayvanların.
Evet. Hı hı.
Ee, oradan bir e, mikrop vesaire bir şey kapmasını engelliyoruz ki o dönem bizim için kritik.
Aynen. Tamam.
O, o grup hayvanlarımızı burada bakıyoruz.
Çok güzel. Yani burası hem yükselmiş oluyor hem dışkıyla temasını kesmiş oluyoruz.
Hı hı. Tabii tabii.
Bu şekilde e, sizinle paylaşıyoruz.
Şimdi
Şimdi abi ben bir soru soracağım. E, damızlık kuzu ayırırken hangi kriterlere özellikle dikkat ediyorsunuz?
hı hı. Şöyle bizim e, erkekte fazla hassas davranıyoruz. E, işte canlı ağırlık artışına bakıyoruz vesaire. O süreçteki. E, yüzde on beş yirmi tanesini e, Damızlığa ayırıyoruz. Geri kalanını bıçağa veriyoruz.
Evet.
Dişide ise işte salına bakıyoruz hayvanın. Onun dışında e, veteriner hekim eşliğinde yapıyoruz o seçimleri de yine.
Evet.
E, hayvanlarımızı seçiyoruz. E, damızlık olanlar damızlığa, bıçaklık olanlar bıçağa çekecek şekilde devam ediyoruz. Bunlarda da e, bu, bu etaba kadar aynı şekilde besliyoruz. Şimdi artık yaklaşık iki buçuk aylık oldular. İki buçuk aylık olduktan sonra seçimlerini gerçekleştireceğiz. Damızlık hayvanların. Onların da rasyonunu yine sizle beraber yürüyeceğiz. Damızlık grubunun.
Tamam.
E, o şekilde devam ediyoruz.
Orada da akıllı kuzu yemi artı arpa artı mısırla yedinci aya kadar beraber besleyeceğiz.
Hı hı. Evet.
yedinci aydan itibaren artık toklu, şişek o gruba dahil olduğu için anaçlarla beraber ne tüketiyorlarsa dişi anaçlar onların grubuna dahil etmiş olacağız.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Burada mesela genellikle bu kuzular kaç ay ya da kaç gün annelerinden süt emiyorlar? Ona ne kadar özen gösteriyoruz?
Yaklaşık e, ikinci ayın artık ikinci ayın ortasına e, doğru biz artık anneden kesmiş oluyoruz. E, yani altmış yetmişlerde artık işte sallıyorum haftada bire artık düşmüş oluyor.
altmışıncı gün gibi artık anne sütü
Son zamanları gelmiş oluyor.
kademeli bir şekilde soğutuyoruz.
Aynen. İki, çünkü üç ayda bir kuzu almaya çalışıyoruz anneden. Alıyoruz. Öyle olunca e, ikinci aylarda artık biz hayvanı sütten kesmiş olmamız lazım.
Sütten kesmiş oluyoruz.
Hı hı.
Şu anda da işte iki buçuk aylık ortalama
Tabii sütten kesildiler artık. Sadece şu anda normal yeme döndüler.
doksan yüz günlük döneme girildiği takdirde siz o ara artık damızlıklara karar vereceksiniz.
Evet.
Veteriner hekim bir arkadaşımız gelecek.
Hı hı.
Bir ayrım yapacaksınız.
Aynen.
Kasaplık kısımlarla damızlıkları ayıracağız.
Hı hı.
Damızlıkları hep beraber besleyeceğiz. Kasaplıklar da son artık nihai e, kütleye geldikten sonra onlar da sevk edilmiş olacak.
Evet. Zaten şu anda herhalde yaklaşık otuz beş otuz geçen tarttıklarımızda otuz sekizler falan çıkmaya başlamıştı.
Doğrudur. kırka doğru gidiyor hayvanlar.
Ee, aynen. Ufaktan artık vakti geldi.
Çok güzel. Veysel abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Tekrar tekrar ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol abi.
Hoş geldiniz diyeyim de ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sorun değil abi.
Hı hı.
Ee, buradaki yaptığımız çalışmaları Veysel abiyle beraber paylaşmış olduk. Ee, bir grubu beslemiştik.
Hı hı.
Ürünleri burada. Yani ikizlik oranı e, ve toplu koçlama, e, toplu doğumlar şeklinde.
Hı hı.
İkinciler şu anda gebe yem tüketimi yapan hayvanlar. Üçüncüler de köşe tarafta. Bu hayvanları da e, koç katımı yapacağız. Sonrasında da damızlık olarak ayıracağımız kuzuların da hep beraber beslenmesini yapacağız.
Hı hı.
İşletmenin alttan gençleşme sürecine biz de destek olacağız diye düşünüyoruz.
Devam. Aynen. Çok teşekkür ederim.
Ee, sağ olun abi. Paktar hayvancılık olarak, damızlık olarak da e, zaman zaman satışlar yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, sizin telefon numaranızı paylaşırız.
Tabii herkesin. Hı hı.
E, müsaade olursa sizi ararlar.
Tabii tabii.
Ondan sonra damızlık e, pedigrili Karacabey Merinos şeklinde e, damızlık olarak da size ulaşabilirler diyebiliriz yani.
Her zaman yardımcı oluruz. Hı hı. Oldu.
Evet, Trakya'nın ortasındaki bir çiftliğe misafir olduk. Ne zamandan beri istiyorduk. Ee, çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun, eyvallah. Evet, e, sizler de yem sipariş nokta com'u hemen ziyaret edebilirsiniz. E, Dere Derman Koyun Koç Pro Premix'imizi, akıllı kuzu yemlerimizi, diğer ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Türkiye'nin seksen bir iline bir torba dahi olsa ürün gönderimine devam ediyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.